Dokuz Eylül Üniversitesi GETAT Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde düzenlenen sertifika töreninde konuşan Dokuz Eylül Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nüket Hotar, iki bin yirmi yılında hizmete açılan merkezin, uygulamanın yanı sıra eğiticileri de eğittiğini ifade etti.
Bugün burada bizim geleneksel ve tamamlayıcı tıp ozon uygulama eğitimimizin katılım sertifikaları verme töreninde bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bildiğiniz gibi bir süre önce geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulama araştırma merkezimizi bu binada açmıştık. Bu da yine üniversitemizin ilklerinden bir tanesi. Üniversitemize ilk defa böyle bir merkez açılıyor. Ve yine ilklerden birisi olarak, Türkiye genelindeki ilklerden birisi olarak da merkezimiz aynı zamanda eğiticinin eğitimini de verme ruhsatına sahip. Bu kapsamda biz merkezimizle, sürekli eğitim merkezimizle S E M arasında bir planlama yaparak hekimlerimize ozon uygulaması ile ilgili bir kurs süreci, eğitim kurs süreci başlattık. on bir hekimimiz katıldı. Başarıyla tamamladı. Konusunda uzman hocalarımızdan eğitimlerini aldılar. Dolayısıyla bugün burada yine üniversitemiz için bir ilk olan merkezimizin ilk eğitiminde Türkiye'de çok az olan eğiticilerin eğitimi noktasında da bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Ozon tedavisinin herhangi bir yan etkisi bulunmamakta. Ozon tedavisinin e, uygun ellerde, düzgün e, hijyenik şartlarda uygulandığı zaman çok faydalı bir tedavi. Özellikle kronik hastalık süreçlerinde bu tedavi şiddetle tavsiye ediyoruz. Özellikle bağışıklığı düşmüş hastalarda bağışıklığı güçlendirmek amaçlı, anti-aging amaçlı, enerji vermesi amaçlı ve birçok hastalıktan koruma amaçlı olarak ozon tedavisini öneriyoruz. Ee, yanlış bilinen gerçekler işte hava embolisi ya da çeşitli pıhtı atma durumları ozon tedavisiyle oluşabilir mi diye düşünen hastalarımız oluyor. Gayet güvenle, konforlu bir şekilde bilinen ellerde, hijyenik şartlarda uygulandığı zaman çok güvenli bir tedavi.